Kayseri siyasetine ve Kayseri gündemine yön veren siyasi aktörleri İYİ Parti kendi bünyesinden çıkarmıştır. Milletvekilimiz Sayın Dursun Ataş bu noktada gerçekten müthiş bir özveri göstererek inanın zaten 5 milletvekillik enerjiyle milletvekilliğini yapmakta. İYİ Parti Büyükşehir Belediyesi ve Kocasinan Belediyesi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Kazım Yücel Bey. Kazım Yücel Bey'in ortaya koyduğu yani vizyon, gayret bence sadece bizim partimiz içinde değil bütün partilere örnek olabilecek düzeyde. Bizim Kayseri'de tek bir belediye başkanımız yok. Fakat biz grup başkan vekilimizin örnek, sürükleyici siyasi tavrı, siyasi gündemi belirleyici çabası, gayreti sayesinde inanın Kayseri'de bugün adından söz ettiren bir parti konumuna geldik. Bu partinin Dursun Ataş'ı var, Kazım Yücel'i var, Muharrem Yeğen'i var, Osman Türk'ü var. Yani bu parti meclis üyeleriyle, ilçe başkanlarıyla, bütün kadrolarıyla Kayseri'nin dertleriyle hemhal olan, bizim ya belediye başkanlığımız yok, biz ne yapalım yerimizde oturalım demeyen bir siyasi görüntü ortaya koyuyor. Biz bunun meyvelerini önce genel seçimde toplayacağız Kayseri'de ve inşallah da ilk yerel seçimde Cumhur İttifakı'nın, bunu bakın iddiayla söylüyorum, Cumhur İttifakı'nın bir önceki seçimde yarattığı zaferin tam zıttını İYİ Parti Kayseri'de yaşayacak.